Serbest Vuruş YouTube kanalında yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Hazır şöyle karda lapa lapa yağıyorken beni zaten yeterince gördünüz. Bu Trabzon'daki kar manzaraları eşliğinde Trabzonspor Kulübü'nden yapılan bir son dakika açıklaması var ki şok bir açıklama. Onun detaylarını sizlere aktarmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bu akşam bir ilk yaşandı. Galatasaray ile Fenerbahçe arasında oynanan müsabakanın hakemi yabancı bir hakemdi. Galatasaray buna itiraz etti. Fenerbahçe sesini çıkarmadı. İlk etapta Futbol Federasyonu yabancı VAR'a bile karşıyken öyle bir noktaya geldik ki adalet sağlanmayınca, Türk hakemleriyle bu işin altından kalkamayınca yapabilecek tek bir şey kaldı. O da yabancı hakem denemesiydi. Ve bu akşam bu ilk kez uzun bir aradan sonra ilk kez bu denendi ve maç golsüz berabere bitti. Maça bakıldığı zaman hakem öyle çok bariz hatalar yapmadı. İyi bir maç yönettiği kanaati belki de bütün futbol severlerin dikkatini çekmiştir diye tahmin ediyoruz. Şimdi bu konuyla ilgili olarak Trabzonspor Kulübü'nden de hemen bir yazılı açıklama geldi. O açıklamanın detaylarını hemen sizlerle birlikte paylaşalım. Futbolun adaletini korumak, rekabetin eşit ve adil şartlarda sürdürülebilmesini sağlamak, sporun ruhuna uygun bir şekilde sahada emeğin karşılığının verilmesini temin etmek tüm paydaşların ortak sorumluluğudur. Bu doğrultuda bütün karşılaşmalarda maçın sonucuna doğrudan etki edebilecek hataların önüne geçmek adına deplasmanda oynayacağımız Fenerbahçe ve evimizde oynayacağımız Galatasaray maçlarında tecrübeli ve en önemlisi hakkaniyetli bir yönetim sergileyeceğine inandığımız Slavko Vincic'in görev almasını talep ediyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu'nu futbolun adil yönetilmesi adına gerekli adımları atmaya ve bu kritik mücadelelerin sporun ruhuna uygun bir şekilde yönetilmesini sağlamak için sorumluluk almaya davet ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Şimdi Trabzonspor dediğimiz gibi arkadaşlar bu büyük maçlarda canı çok yandı. Hatırlayın ligin ilk yarısındaki Fenerbahçe maçı, yine ligin ilk yarısındaki Galatasaray maçlarına bakıldığı zaman Trabzonspor'un ciddi anlamda doğrandığını çok net bir şekilde görmüştük arkadaşlar. Ve Trabzonspor bu akşam oynanan mücadeleyi yöneten Fenerbahçe Galatasaray maçının orta hakeminin göstermiş olduğu adil yönetim sonrasında böyle bir talep var. Ha, bu talep Federasyon nezdinde olur görür mü, görmez mi? Bunu göreceğiz ama Trabzonspor ilk etapta maçın bitiminin hemen ardından bir şok açıklama yaparak en azından Trabzonspor Kulübü dileğini, isteğini kamuoyuyla paylaştı. Bu iş artık muhtemelen federasyona da gerekli talimatlar ya da bu işin çözüme kavuşabilmesi adına Fenerbahçe ve Galatasaray'la oynayacağımız maçlarda bu akşam Galatasaray maçını yöneten ismin alınması, görevlendirilmesi yönünde bir talep oluşturup federasyona da gerekli bilgilendirmeyi yapacak. Ha, kabul olur olmaz bilmiyorum ama İstanbul takımlarına bu olunca arkadaşlar bir şey olmaz. Trabzonspor talep edince belki de reddedilir. Çünkü Fenerbahçe ile Galatasaray maçı öncesinde hatırlarsanız Fenerbahçe'nin çok fazla sesi çıkmamıştı bu konuda. Galatasaray'ın tepkisi vardı. İstemiyoruz yabancı hakem açıklaması yapmışlardı ve neticede orta hakem bugün yabancı bir hakemdi ve golsüz berabere biten maçta da en azından elinden geldiğince adaletli bir anlayış sergilemeye çalışan bir hakem vardı. Bütün spor severlerin de takdirini topladığını en azından sizlere arkadaşlar ifade etmekte fayda var. Ama dediğim gibi Trabzonspor'un yaptığı, kamuoyuyla paylaştığı bu detay federasyon nezdinde nasıl karşılanacak? Ona da bir bakmak lazım ama biz en azından Trabzonspor Kulübü olarak bu konuyu kamuoyuyla paylaştı yönetim kurulu. İsteğini iletti. Çünkü Fenerbahçe ve Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında çok ciddi anlamda kollandığını net bir şekilde bugün kime sorsanız Fenerbahçe, Galatasaraylar dışında herkes bu iki takımın ayrı ligde mücadele ettiğini, Trabzonspor'un ve diğer Anadolu kulüplerinin ayrı bir ligde mücadele ettiğini herhalde hemen hemen herkes bunu söyler. Şimdi Trabzonspor iki takım şampiyonluk yarışındayken ligin ilk yarısında çok doğrandık. Çok hakkımız yendi. Bu bağlamda Trabzonspor bu kez işi şansa bırakmak istemiyor. Çünkü iki takımın ciddi anlamda kollandığını her defasında bunları zaten konuşmuştuk sizlerle maçlardan hemen sonra. Yönetim kurulu biraz işin önüne geçebilmek adına yaşanabilecek adaletsizliğe, MHK'ye, Futbol Federasyonu'na inanmadığı için böyle bir karar aldı. Önce bu karar kamuoyuyla paylaşıldı. Ardından da arkadaşlar haliyle bu görüntü şimdi Futbol Federasyonu'na Trabzonspor yazılı bir müracaat yapacak. Bakalım bu müracaatın sonrasında federasyondan nasıl bir cevap gelecek? Tabii tek başına Trabzonspor'un istemesiyle de olmayacak. Karşı taraflar ne diyecek? Hele hele bugün hakemin göstermiş olduğu başarılı performans sonrasında biz bu hakemle maç kazanamayız deyip iki takım da bu olayı reddedebilir. Ama bakın Galatasaray istemediği halde maça bir yabancı hakem çıktı. Yani ben Trabzonspor eğer İbrahim Hacı Osmanoğlu Bugüne kadar adaletli bir anlayış sergilemek için buradayız. Kanımı kesseniz bordo mavi akar gibi söylemlerde o işte bana bir operasyon yapılıyor. Trabzonspor'un ligdeki konumuna bakın. İşte ligdeki konumuna baktığınız zaman ne kadar Trabzonspor konusunda federasyonun adaletli bir anlayışla Türk futbolunu yönettiğimizi anlarsınız şeklindeki o skandal açıklamasının ardından herhalde Trabzonspor'un da bu isteğini yerine getirmeli diye düşünüyorum. Tabii ki kamuoyu oluşturmak lazım. Sosyal medyayı bu konuda iyi kullanmak lazım. İstanbul takımlarına, Fenerbahçe ve Galatasaray'a bunlar yapılıyorsa arkadaşlar, Trabzonspor kulübüne de en azından bunlar yapılmalı diye açıkçası düşünüyorum. Tabii şimdi gözler Çaykur Rizespor maçında. Yine kar yağışı var. Perşembe günü, çarşamba günü yine kar yağışı bekleniyor. Bugün başladı tekrar. Devam ediyor yoğun bir şekilde. Yarın yine karlı bir hava bekliyor Trabzonluları. Çarşamba günü keza yine karlı ama perşembe günü hava açıyor. Bakalım çok ciddi anlamda Gaziantep maçında problem olmadı hava koşulları. Yine Trabzonspor önlemini alarak en azından sıkıntı yaşamamak adına gerekli tedbirleri alıp maçta bir problem olmaz, maç oynanır gibi bir görüntü var. Kaldı ki rakip takım buraya biliyorsunuz şeyle gelmeyecek. Uçakla gelmeyecek. Karayolu çok yakın, 45 dakikalık. Hani rakip takımın gelmesini engelleyecek bir durumda söz konusu olmadığı için bir problem görülmüyor. Tabii Trabzonspor'da önemli olan Gaziantepspor maçı sonrasında Şenol Güneş'in yapılan hatalardan ne kadar ders çıkardığı. Çünkü Trabzonspor'da bariz hatalar var. Çok kırılgan bir yapıdayız. Bakın 3-0 öne geçtiğimiz bir maçta keyifli, herkesi mest edecek bir futbol maalesef 3-0 olmasına karşın sadece olumlu yönden bakabileceğimiz tek durum saha sonuçlarıydı arkadaşlar. Bu saha sonuçları dışında, yani 3 puan dışında Trabzonspor özelinde Gaziantepspor maçı ile ilgili çok böyle aman aman Uğurcan Çakır'ın kurtarışları vardı. Ama onun dışında aman aman böyle belli bir seviyenin üstünde olan gayret eden oyuncular mutlaka vardı ama belli bir seviyenin üstüne çıkan oyuncular maalesef yoktu arkadaşlar. Bu saatten sonra bakalım Şenol Güneş ne kadar son haftalarda özellikle yapılan hatalardan çok tekrar yaparak bunlardan sıyrılmak adına neler yapabilecek hep birlikte göreceğiz. Ama bakın ben bir şey söylüyorum. Özellikle birkaç videodur altını çizerek söylüyorum. Trabzonspor ne yapıp edip bunu Şenol Hoca istemeyebilir bakın. Ama yönetim kuruluna buradan bir çağrıda bulunuyorum. Şenol Güneş bakın tecrübesiyle Yıllarını Trabzonspor'a adamış bir teknik direktörün geldiği durum. Bakın kazandığımız maçtan sonra bile taraftarların çoğu istifaya davet ettiği bir ortamda oynanan futbol tat vermezken ben olsam Trabzonspor Yönetim Kurulu'nun yerinde mutlaka Şenol Güneş'le devam edilecekse ki görüntü o. Yönetim de istikrardan yana bir tavır sergiliyor ama en azından Şenol Güneş'in yükünü hafifletebilecek bir olur, iki olur mutlaka Şenol Güneş'e yardımcı, yükünü hafifletecek, sorumluluğunun birazını alabilecek, hocanın hatasını gördüğü anda kulübede sessiz bir şekilde durmayıp hocam şunu şöyle yapsak daha iyi olur deyip hocayı da yönlendirebilecek mutlaka bir ya da iki tane eski futbolcuya, antrenöre ihtiyaç olduğunu sizlere söyleyelim. İnanın bakın bu yapı kurulursa futbol şube sorumluluğu olur ya da sportif direktör anlamında da bir hamle yapılırsa, Şenol Güneş'in biraz daha yükü alınırsa ben Trabzonspor'un önümüzdeki günlerde iyi şeyler yapacağı kanaatindeyim. Ama bu şekilde, bu yapıyla Şenol Güneş'in bu kadar dağınık bir vaziyette, bakın Şenol Hoca belki ben eski futbolcularla da görüşüyorum. Hani onunla daha önce çalışmış isimlerle de görüşüyorum. Şenol Güneş pek öyle yanına hani belli bir kadronun dışında adam almak istemez diyorlar. Ama ne yapıp edip burada Şenol Güneş'in fikrinden ziyade Trabzonspor Kulübü, Trabzonspor yönetimi bence Şenol Güneş'in istemese dahi bir şekilde uzlaşma noktasında en azından fikrini belirtip yanına dediğim gibi Şenol Güneş'in de yükünü hafifletebilecek isimleri alırsa ben Trabzonspor'un önümüzdeki günlerde daha iyi işler yapabileceği kanaatindeyim. Ama aksi halde bu şekilde devam edersek bir kazanırız, bir kaybederiz, bir berabere kalırız. Yani şunu söyleyeyim, ligden zaten koptuk. Tek hedef Türkiye Kupası. Türkiye Kupası'nı alıp Avrupa Ligi'ne gitmek istiyoruz ama eğer orada da bir problem yaşanırsa koca bir sezon 17 transferin yapıldığı, tamam bunun 13'ünde Şenol Hoca imzası yok ama 17 transferin yapıldığı bir sezonda koca sezon heba olup gidecek. İşte bu sezon en azından heba olmasın. En azından bir Avrupa Kupalarına gidebilmek adına, Türkiye Kupası'nı müzeye getirebilmek adına inşallah bu söylemlerimiz bir şekilde kabul görür diyelim. Ama biz sadece gazeteci görevimiz, biz sadece eksikleri görüyoruz. Ha, birileri bunu kabul eder etmez. Biz tabii ki icra mekanizması değiliz. Bazen diyorsunuz işte hocayı istifaya davet et, işte abi şunu söyle yönetim. Arkadaşlar biz sesimizi çıktığı kadar bağırabiliyoruz. Biz yönetim kurulunu etki altına alacak birileri değiliz. Ha, fikrimizi söyleriz, alan olur eyvallah. Almayan olursa da arkadaşlar yapacak fazla bir şey yok. İnşallah Trabzonspor dediğim gibi toparlar bir an önce. Çünkü bu şehir futbolla yatıp futbolla kalkıyor. Trabzonspor Kulübü'nün sadece bir futbol takımının çok ötesinde olduğunu sizlere ifade etmiştim. O nedenle inşallah önümüzdeki günler Trabzonspor açısından güzel olur diyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bugün böyle biraz farklı bir durum olsun dedik. Şöyle evin balkonundan kendimi de göstermeden kar yağışını sizlerle paylaşmak istedim. Bakın Kar topu oynayanlar var. Aileler buralarda işte şurada takip ediyorsunuz. Aman dikkat, kaza olmasın diyelim. Çünkü az önce gördüğünüz belediye yol açımı için çalışmalarını sürdürüyor ama bugün görüntü itibariyle 3-4 saattir etkili bir şekilde lapa lapa yağıyor kar. İnşallah kazasız belasız bir şekilde karı da geride bırakırız diyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyelim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.